Herkese merhaba. Vow of Disciple Raid'i nasıl yapılır? İkinci encounter'la devam ediyoruz. Bu encounter'daki ana amaç, Caretaker Obelisk'in başına gelmeden Obelisk'e toplam 9 simge sunmak ve Caretaker'a hasar vermek. Bu toplam 3 kattan oluşan 3 phase'lik bir encounter. Bu encounter'ın önemli parçaları Obelisk, Crux, hasar plakaları ve oda. Sırasıyla bunlar encounter'da ne işe yarıyor ve nasıl kullanılıyor bunları açıklayalım. Crux. Bu obje odanın kapılarını açan mekanizmayı tetikler. Crux'a en az bir kez ateş edildiğinde odanın kapıları açılır. Oda. Oda encounter'ın en önemli bölgesi. Buraya girmekteki amaç odanın içinde rastgele konumlanmış en az 3 simgeyi toplamak. Obelisk. Odadan toplanan simgeler de dahil üzerinde çeşitli simgelerin yer aldığı obje. Hasar plakaları. Bunlar hasar phase'i başladığında Caretaker'a hasar verilirken içinde durulması gereken alanlar. Encounter'ın önemli noktalarını tanıdıktan sonra bu encounter nasıl işler buna bakalım. İlk encounter'da olduğu gibi takım yine ikişer kişi olarak bölünmeli. İki kişi Caretaker'ı tutmalı, iki kişi mobları temizlemeli, son kalan iki kişi ise sırayla odaya girip çıkmalı. Caretaker'ı tutan kişinin görevi Caretaker'ı sersemleterek onun obeliskin başına gitmesini engellemek. Bir kişi önünde dururken diğer kişi arkasında durmalı. Caretaker sürekli kendi etrafında döneceği için partnerinizle beraber konumunuzu sürekli yeniden ayarlamanız gerekebilir. Caretaker'ın önünde duran oyuncu, Caretaker'ın kafası sarı renkte parlamaya başladığında o bölgeye yeterince hasar vermeli. Yeterince hasar verildiğinde bu kez Caretaker'ın sırtı sarı renkte parlamaya başlayacaktır. Arkada duran oyuncu da sırtına yeterince hasar verdiğinde Caretaker kısa süreliğine sersemleyecek. Tekrar kendine geldiğinde aynı şeylerin tekrar ve tekrar yapılması gerekmekte. Amacımız 9 simge toplanıp hasar phase'i başlamadan önce Caretaker'ın obeliskin başına gitmesini engellemek. Eğer bu olursa takım wipe olur. Caretaker'ı tek bir oyuncu da sersemletebilir. Ancak iki kişinin yapması işleri çok daha kolay hale getirecektir. İki kişi Caretaker'ı yavaşlatmakla uğraşırken Encounter alanının sağ ve sol taraflarında clear yapan diğer iki arkadaşa gelelim.
Clear yapan iki kişinin görevi etrafta spawnlanan mobları temizlemek. Bunu yaparken önem verilmesi gereken ana nokta obeliskin etrafındaki moblar olmalı. Çünkü bu moblar ya da scornlar obeliskin tepesinde yer alan prizmayı kırarsa takım wipe olacaktır. Bunun yanında sağ ve sol köşelerde spawnlanan sniper taken'ların da hızlı bir şekilde öldürülmesi gerekmekte. Clear yapan kişilerin bir diğer görevi ise Caretaker'dan çıkan ve havada süzülen sarı mermileri yok etmek. Bu mermiler de fırsat bulundukça vurulmalı. Eğer bu mermiler yeterince temizlenmezse Caretaker'ı tutan oyuncuların ölümüne sebep olabilir. Caretaker'ı tutan iki kişi görevini yapıyor. Clear'de olan iki kişi de görevini yapıyor. Şimdi sıra odaya girip simge toplayan iki kişide. Aslında bu encounter en çok bu iki kişinin hızına bağlı. Kapıların yanında bulunan Crux'a ateş edip kapı açıldıktan sonra odaya giren kişinin göreceği şeyler simgeler, Shadow Troll'lar ve Witch'ler olacak. Odaya girildiğinde Witch'ler çok güçlü olduğundan onları öldürmeyi hiç düşünmeden, trollları da umursamayarak olabildiğince hızlı bir şekilde simgeleri toplamaya odaklanmak. Simgeler rastgele spotlarda bulunduğundan hızlı olmak önemli. Çünkü odaya girildiği anda üzerinizde Darkness debuff birikmeye başlayacak ve bu debuff odanın içindeyken 10x olursa oyuncu ölecek demektir. 3 tane simge toplandıktan sonra partnerinizin Crux'a vurup kapıyı açması gerekmekte. Kapı açılıp odadan çıkıldığında hızlı bir şekilde obeliskin başına gidip toplanan simgelerin aynılarının obelisk üzerinde vurulması gerekiyor. Buradaki önemli noktalardan biri, odada simgeleri toplayan kişi odadan çıkmadan partneri simgeleri vuramaz. Odadan çıkan oyuncunun üzerinde halen debuff olacağı için bu sefer partneri odaya girmeli ve simgeleri toplamalı. Daha sonra odadan çıkmalı ve yine simgeler obelisk üzerinde vurulmalı. Bunu toplam 3 kez yapıp toplam 9 simgeyi doğru bir şekilde obelisk üzerinde vurduğunuzda hasar phase'i açılmış olacak. Hasar phase'i açıldığında Caretaker'a hasar verebileceğiniz sadece bir nokta olacak. O da plakalar. Bu plakalardan her katta toplam 3 tane bulunmakta. Caretaker'ın geldiği noktaya yakın plakanın etrafı turuncu bir renkte parlamaya başladığında artık o plakanın içinden Caretaker'a hasar verilebilir demektir. Kısa süre sonra içinde bulunduğunuz plaka sönecek ve diğer iki plakadan biri turuncu renkte parlayacaktır. Bu olduğunda hemen o plakanın içine girip hasar vermeye devam edilmeli. O plakada söndüğünde son plakaya geçip hasara devam edilmeli.
Hasar phase'i bitip Caretaker kaybolduğunda üst kata çıkmanız için merdivenler inmekte. Bu merdivenlerden üst kata çıkarak ilk phase'de yapılan şeyler tekrarlanmalı. Bu katta da hasar verdikten sonra bir üst kata çıkarak yine aynı şeyleri yapmanız gerekmekte. Her kat çıkıldığında encounter çok daha zorlaşmakta. En önemli zorluk, odalar gittikçe büyüyecek, odanın içindeki yer fazlasıyla boşlukta hale gelecek ve simgelerin arasındaki mesafe de artacak. Bu da odaya giren kişilerin daha hızlı ve dikkatli olmasını gerektirmekte. En az 100 mobility'ye sahip bir Void Hunter, odaya girecek kişinin işini biraz daha kolaylaştıracaktır. Her kat çıkıldığında odanın dışında bulunan 4 kişinin de işi zorlaşacak. Her kat bir öncekinden daha büyük ve boşlukta olacak. Öldürülmesi gereken daha fazla mob olacak ve hasar plakalarının arasındaki mesafe de artacak. Üçüncü ve en son katta hasar verildikten sonra Caretaker son kez bir üst kata çıkacak. Düz bir koridor şeklindeki bu katta arka arkaya dizilmiş hasar plakaları bulunmakta. Teker teker bu hasar plakalarının içine girerek hasar vermeye devam edildiğinde ve Caretaker öldüğünde Encounter tamamlanmış olacak. Şimdi bu Encounter pratikte nasıl yapılır bunu görelim.
Accept aldık geldik demeyece yani. Yapacağımız başka bir şey yok zaten burada. Kapı kapalı.
Nedir?
Vallahi galiba buydu. Yanlış olabilir. Yanlış herhalde, bakayım. Bak şu anda da vurulmuyor. Heh.
Yok, reddedildi. Yanlış.
Gir sen. Gir gir.
Dedim. Pyramid Witness Traveler.
Kapı.
Nedir?
Üç göz kazık daha.
Kazığı vurdum. Yetişti olmamız lazım. Dağ yok bu arada ya.
Dark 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 dark.
Ha, dar. Gelecek dedi gene.
Enteresan. Yetişir herhalde, devam et.
Neyse. İki tane yalnız bundan sonra bir tane daha yapacağız, yetişmeyebilir. High Yılan. Deneyelim. High Yılan karnı delik adam.
Yılanla kandelik adamı vurdum.
Vurdum Hive'ı.
Hızlı olmanız lazım.
Evet, ortadaki sarı şey boşalınca mı wipe yiyoruz, dolunca mı?
Dolunca.
Dolunca.
Dolmak üzere.
Yaratık yaklaştı ya.
Ondan değil.
Kapıyı açık tut.
İkonları vurmadığınız için hızlı şekilde.
Hepsini vur. Geldiğim gibi vur. Vur vur. Ne bulduysan vur. Vurdum hepsini. Bak accept etti. Umarım damage olacak.
O sarı şey ikonları ne kadar arayla vurursan ona göre doluyor.
Aa baba.
Power Awaits diyor. Boss Bey.
Şu an açık görünüyor. Sorun yok görünüyor.
Hacı accept'ten 10 saniye sonra yazdı onu.
Şimdi
1 milyon damage vurdum ya. <laughs> Gitti.
Ben de onu
Sağa geçtim, sen sola geçersin. Tam sen sağa geçmişsin.
fark etmez ya, sağ sol kafam karışıyor burada da.
Aa, zor
Lan.
Ghost Dalscon.
Ghost. Dağı vurdum.
Bana bakma, bana bakma.
Mürekkep, Traveler, Savatur. Geldi. Traveler'ı vurdum. Geri gitti o.
Baya baya gidemiyor lan. Şu kadar yol aldı sadece.
Hacı tam mele atarken, yemek vururken mele atınca atamıyor gibi.
Tamam.
Ben bekleyeceğim ya. Şey çıksın. Accept'ten sonra yazı çıksın.
Tamam.
Sayım yetmiyor, bir şey oluyor. Bak heh, oldu. Bunu bekleyelim bundan sonra.
Tamam.
Demek mi?
Hı.
Hı hı.
Damage.
Oğlum bu çöktü lan yere.
Bak ta nerede kaldı baksana şuna. <laughs>
Süre nereye gitti?
Erken başladı başladı.
Yiyor lan, yiyor lan.
Vur vur.
Açtı mı?
Başladı başladı.
Of.
Birbirinizi harcamayın.
Nere burası değil mi?
Sarı yanan her yer.
Oho hala bitmemiş ki. Bura bitmiyor.
Halen devam ediyor.
Bura bitti herhalde.
Bitti.
Ulan mermi bitti, orası bitmedi. Ben heavy kullanmayacağım. Primar'ı sıkın abi. Primar'ı.
Ben de Divinity kullanmıyorum.
Tamam bitti.
Benim var ya. İzanagim var.
Neyse. Allah'tan 6 tane Parasite'ım var.
5'te roket atarım.
Parasite'ı bufflarsa 600 tane
Şuradan mermi alıp geliyorum. Oo,
Sağ tarafı temizleyen yok bu arada.
Gidiyorum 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 oraya
Kapı.
Ha.
gidiyorum.
Tamam. Açtım kapıyı.
Kapı benim olduğum vur. Heh.
Açtım açtım.
Kupa beyin light.
Nedir? Beyni vurdum. Gittim. Ghost, piramit, karanlık.
Ghost'la daha karanlığı vurdum.
Tamam, piramidi de ben vurdum. Ben sürekli açık tutacağım kapıyı.
Hı hı.
Abi sarılara vuralım.
Ben sürekli kapıyı tutacağım için vuramayacağım hiçbir şey.
Tamam.
Kapıyı tut, kapıyı tut.
Tutuyorum.
Tamam sarıları biz yardım ederiz.
Vur hepsini.
Vurdum, vurdum.
Başına da bekle abi.
Hadi yap. Hadi yaparsınız.
Bekliyorum.
Bekle başına.
Hayır bekle başına.
Bekleyeceğim.
Bekle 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 bekle.
Tamam.
Tamam.
Oldu.
Demek.
Damage.
Soldan mı dıfız?
Tıpış şuradan. Kutuyu yukarı ayıracağım.
Tamam, Divinity'yi tutacağım, hemen atma.
Nereye geçiyoruz abi?
Yukarı.
Orta mı?
Yok yukarı. Ortadan şöyle yukarıya doğru merdiven çıkacak şimdi, oraya koşacağız.
Yukarı mı?
İniyor bak merdiven. Acele etmeyin, düşmeyin aşağı.
Ha.
Ultileri hemen atmayın. Divinity tutacağım. Divinity olursun öyle atın ulti. Thunder Crash atma lan Thunder Crash.
Abi şeyin yok, işe yaramıyor zaten.
Damage yemiyor.
Sen tut direkt Divinity'yi vuralım.
Ulti atayım mı?
Ulti işe...
Tutuyorum tutuyorum.
Oku at, oku at, oku salla.
Divinity atma, ulti atma sakın Mehmet.
Oku salla ya.
Salla abi doğru. Direkt ölür zaten benim oklu.
Bak Mehmet Thunder Crash atacak.
Öldü gibi. Yok ölmemiş. Öldü öldü.
Tamam. İlerlemeyin çünkü burada
Allah'ım şükürler olsun.
Thunder işe yaramıyor abi.
şey var. Burada şey açacağız.
Gelmeyin.
Chest var.
Chest değil de şey açacağız.